YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like olup abone olmayı unutmayalım arkadaşlar diyorum ve konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün normal ders işleyişimizden, dersler serimizden farklı olarak arkadaşlar bugün matematik üzerine bir söyleşi tarzında, bir sohbet tarzında geçecek bir video olacaktır. Bu sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Emin olun bir yerde fayda sağlayacaktır size. Muhakkak sonuna kadar izleyelim arkadaşlar diyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar matematik üzerine örnek veriyorum. Neden matematik yapmalıyız? Niçin matematik yapamıyorum? Nasıl matematikte başarılı olabilirim? Ve matematikteki temel ilkelerim nelerdir? Biz bunlar üzerine konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle o zaman neden matematik yapmalıyız sorusuna cevaplar arayalım arkadaşlar. Neden matematik yapmalıyız? Arkadaşlar bildiğiniz gibi matematik yaşamın pek çok alanda karşımıza çıkan ve bizi daha etkin kılan bir beceridir değil mi? Hayatımızın birçok alanımızda karşımıza çıkıyor ve bizi daha etkin kılıyor. Bir beceridir. Matematiksel düşünme sadece sayılarla olmuyor arkadaşlar. Günlük hayatla da ilgilidir yani matematiksel düşünme. Bu yüzden matematik yapmanızın nedenlerini sıralayacak olursak arkadaşlar birkaç madde içerisinde sıralayabiliriz arkadaşlar. Örnek veriyorum arkadaşlar, zihinsel gelişim ve mantıklı düşünme üzerinde ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar matematik mantıksal düşünme becerimizi geliştirecektir. Yani mantıksal düşünme becerimizi geliştirecektir. Örneğin bir problemle karşılaştığımızda durumu analiz etmemizi, olasılıkları göz önünde bulundurmamızı ve bir çözüm yolu belirlememizi gerektirir arkadaşlar. Önce problemi analiz edeceğiz, olasılıkları göz önünde bulunduracağız. Sonra da bir çözüm yolu belirlememizi gerektirecektir. İşte bir örnek verecek olursak arkadaşlar bu zihinsel gelişim ve mantıklı düşünmeye. Örnek veriyorum, diyelim ki bir çiftlikte arkadaşlar 100 koyun ve 50 tane de inek vardır. Bu çiftlikteki toplam bacak sayısını hesaplanan bir problem düşünün arkadaşlar. Bizim burada bilmemiz gereken bir şey var. Öncelikle her türden hayvan için ayrı ayrı toplam bacak sayısını hesaplayıp bunu onlardan sonra bulduğumuz sonuçları toplayarak o alandaki hayvanların toplam bacak sayısını bulmuş oluruz. Ne demiştik? 100 koyun. Koyunda kaç tane bacak vardır arkadaşlar? 4 bacak vardır. Dolayısıyla 4 çarpı 100'den koyunlar için 400 tane bacağımız olacaktır arkadaşlar. 50 tane de inek demiştik arkadaşlar. Her inekte de dediğim gibi 4 tane bacak vardı yine. 50 çarpı 4'ten 200 tane bacağımız da orada olacak. Yani toplamda 400 artı 200'den 600 tane bacak sayımız olacaktır arkadaşlar.
Şimdi diyeceksiniz ki bu tür sorular zaten kolay sorular, yapılabilecek sorular. Bu sadece bir örnekti arkadaşlar. Burada dikkat etmemizi, yani mantıklı düşünmemizi gerektirir. Burada bir dikkat önemli. Dikkati nerede uygulayacağız arkadaşlar? Verilen hayvan türünde değil mi? Hayvanların bacak sayıları da değişebiliyor. Ama biz insanoğlunun algısında bir hayvan düşündüğümüz zaman genellikle dört bacaklı olarak algı oluşur. Biz orada mantıklı düşünüp dikkat etmediğimiz zaman arkadaşlar inek yerine tavuk verildiğini farz edelim. Orada yine bacak sayısını 4 aldığımız zaman hataya gidecektir arkadaşlar. Bu yüzden dikkat edip mantıklı düşünüyoruz ve çözüm yolu belirliyoruz arkadaşlar. İkinci bir neden matematik yapmalıyız sorusuna bir cevap daha bulacak olursak arkadaşlar, bu cevabımız da arkadaşlar günlük hayatta uygulama olacaktır. Matematik günlük hayatta uyguluyoruz arkadaşlar. Nerelerde ve nasıl uyguladığımıza bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Matematik günlük hayatın her alanında kullanılıyor arkadaşlar. Alışveriş yaparken, bütçe hesaplamalarını yönetirken, matematiksel düşünme becerileri devreye girer bu konularda. Bunun için arkadaşlar örneğin bir tarifin malzeme miktarlarını hesaplarken diyelim. Ne yapıyoruz? Mesela bir tatlı yapıyoruz veya bir yemek yapıyoruz. Bir tarif mesela, bunu uygulamaya geçirip bir yemek yapıyoruz arkadaşlar. Burada hangi malzemeden ne kadar kullanacağımız değil mi? Birbirine göre oranları, yani oran orantı aslında 5 bardak suya karşılık bir çay kaşığının 3'te 1'i kadar tuz ekme mesela. Bunlar aslında bir matematiksel hesaplama. Sen bu kısmı biraz aşırdığın zaman ne oluyor arkadaşlar? Yemekte aşırı tuzluluk oluyor. Ve az yaptığın zaman tuzsuzluk oranı artıyor. Yani burada da bir matematiksel düşünme, matematiksel hesaplama geliyor arkadaşlar. Bunları günlük hayatta uyguluyoruz. Sadece yemek düşünmeyin arkadaşlar. En büyük projelerde bile düşünün mesela. Bir inşaat yapımında değil mi? Mühendislik harikaları yani. En ufak bir hesaplama hatasında, bir ufak kayma hatasında, en ufak bir saatinde bir binanın aniden düşüşüne şahit oluyoruz. Olduk ve oluyoruz arkadaşlar. Bu yüzden matematik hesaplamalar matematik hayatın içerisinde belki de hayati bir önem arz ediyor arkadaşlar. Bu yüzden bizim matematik öğrenmemiz gerekir arkadaşlar. İleride bir inşaat mühendisi olabilirsiniz. Bir yazılım mühendisi olabilirsiniz. Arkadaşlar yazılım mühendisi şimdi diyeceksin matematikle ne alakası var? Matematikte yazılım mühendisliğinde örnek veriyorum bir çamaşır makinesinin programlamaları, bir buzdolabının programlamaları, bir bulaşık makinesinin programlamaları veya hastanede çalışan sistemlerin programlamaları değil mi? MR cihazları var, radyoloji cihazları var. Bunlardaki hesaplamalar sizde nasıl yapılıyor? İşte yazılım içerisine gömülen matematiksel işlemler üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Hesaplamalar ile yapılıyor. Bu yüzden biz kesinlikle günlük hayatta da uyguladığımız için arkadaşlar matematik öğrenmek zorundayız. Kariyer ve gelecek fırsatlarına gelelim bir de. Neden matematik öğreniyoruz? Kariyerimiz için, geleceğimiz için arkadaşlar. Kariyer ve gelecek fırsatlarına baktığımız zaman arkadaşlar hemen hemen Nereye gidersek gidelim matematik işimize yaramıştır. Bir doktorluğa, sağlığa, mühendisliğe, öğretmenliğe veyahut muhasebeye, finansmana, hangi bölüme gidersek gidelim matematiğin temel oluşturuyor arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar sağlam bir kariyer, iyi bir kariyer ve gelecek için arkadaşlar matematik öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Diğer bir nedenimiz ise arkadaşlar basit ama evreni ve doğayı anlamak arkadaşlar. Matematikte de doğada da pek çok matematik buluruz değil mi? Doğanın neresine bakarsak bakalım birer matematik örneği buluruz. Mesela papatyanın yaprakları değil mi? Onun dışında arkadaşlar yağmur damlalarının yağarken birbirine çarpmaması. Bunlar hepsi birer matematiksel oluşum arkadaşlar. Bunların hepsinde ilahi bir işlem var. İlahi bir hesaplama var arkadaşlar. Bu yüzden matematiği evreni ve doğayı anlamak için de görebiliyoruz. Bir fizik kuralı. Fiziğin içinde ne var? Fiziğin temelini matematik oluşturuyor arkadaşlar. Evrenin tamamı da fizikten ve kimyadan oluşuyor arkadaşlar. Fizik ve kimyanın temelinde de matematik var. Matematik bilmeden fizik yapamıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden biz evreni ve doğayı anlamak için de matematik öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Bunları böyle saydık. Neden matematik bilmeliyiz? Neden matematik öğrenmeliyiz? Neden matematik yapmalıyız? Aşamalarını öğrendikten sonra bir sonraki maddemiz olan arkadaşlar matematikte nasıl başarılı olabiliriz aşamasına geçebiliriz. Şimdi matematikte nasıl başarılı olabiliriz arkadaşlar? Adım adım sayalım. 1. Düzenli ve disiplinli çalışma. Neden düzenli ve disiplinli çalışma? Bir program olması lazım arkadaşlar. Düzenli bir şekilde çalışmamız lazım. Eğer ki herhangi bir işte düzen yoksa orada başarı olmaz. Bir disiplin yoksa arkadaşlar orada başarı sağlanmaz. O yüzden biz matematikte başarıya ulaşmak için arkadaşlar düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışmak zorundayız. Örnek veriyorum. Ben diyorum ki bugün mesela yarım saat konu çalışacağım. Bir saat soru çözümünü de yapacağım. Ama bunu sadece bugüne bırakırsam arkadaşlar bugün öğrenirim, yarın unuturum. O yüzden düzenli bir şekilde çalışmam lazım. Bugün çalıştım, pratiğe döktüm. Yarın soru üzerinde tekrar ederek pratiğimi daha da pratikleştirmem lazım. Aradan bir 2-3 gün sonra tekrar tekrar etmem lazım. Yani sürekli geriye dönük gelerek, sürekli tekrar ederek, belirli aralıklarda belirlediğim programa uyarak düzenli ve disiplinli bir şekilde tekrar ederek arkadaşlar matematiği biraz daha geliştirebilirim ve matematik öğrenebilirim. İlk aşamamız arkadaşlar düzenli ve disiplinli çalışmak arkadaşlar. İkinci aşamamız anlayarak çalışmak. Şimdi görüyoruz arkadaşlar çoğu insan var ya çalışıyorum da yapamıyorum. Yok ben çok uğraştım da olmuyor diyorlar. Oluyor arkadaşlar. Eğer ki anlayarak çalışırsan oluyor. İkinci aşamamız anlayarak çalışmak. Sırf çalışmak için çalışılmaz arkadaşlar.
Çok şahit oldum ben bu tür durumlara. Adam sırf vicdan azabı çekmeyeyim diye ailem göndermiş, ailem emek veriyor, bari ben de çalışayım, vicdanım rahat olsun, boş durmayayım diye. Sadece boş durmamak için kitabın başına oturuyor. Yani sırf çalışmak için çalışıyor. Bu tür durumda öğrenemezsiniz arkadaşlar. O kitabın başına oturduğunuz zaman öğrenmek için çalışacaksınız. Sırf çalışmak için çalışılmaz. Öğrenmek için çalışacağız arkadaşlar. Ben bugün bu kitabın başına oturduysam ben öğrenmek için oturdum. Oturup çalışacağım, gayret edeceğim, emek vereceğim, sarf edeceğim, inatlaşacağım ben soruyla. Konuyla inatlaşacağım, öğreneceğim. Gerekirse hoca ile inatlaşacağım. Hoca sürekli cevap vermek için çalışacağım. Ben başarılı olacağım yani. Matematiği yapmak istiyorsak arkadaşlar anlayarak, zorlayarak çalışacağız yani. Vazgeçmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Bir diğer alanımız ise arkadaşlar problem çözme ve uygulama. Problem çözeceğiz arkadaşlar. Problem çözme neden diyorum özellikle arkadaşlar? Problem çözme bizim mantıksal ve analitik düşünme gelişimimizi sağlar arkadaşlar. Analitik düşünmemizi, mantıksal düşünmemizi sağlar. Günümüz yeni nesil soru tipleri hep problem çözme üzerinedir arkadaşlar. En basit bir cebirsel ifade sorusunu bile bir probleme döküyor. Bir şekle döküyor. Onu bir problem yapısına çeviriyor. Senin o problemi, o şekli, o verilen grafiği yorumlamanı istiyor. Sen yorumladıktan sonra onu bir denkleme dönüştürüyorsun ve ondan sonra denklemi çözüyorsun. Bu yüzden arkadaşlar özellikle problem çözme ve uygulamayı çok iyi yapmamız lazım ve sürekli yapmamız lazım arkadaşlar. Problem çözme bizim analitik düşünmemizi geliştireceği için arkadaşlar soruyu anlamamızı sağlayacaktır. Ve emin olun ki matematikte bir soruyu anladıktan sonra arkadaşlar gerisi inanın bana çözümü çok basit. 4 işlem sadece. Ama ilk aşamamız matematikte soru çözerken soruya hakim olmamız lazım. Onu anlamamız lazım değil mi? Çözmemiz için bir sorunu ortadan kaldırmak istiyorsak öncelikle o sorunu öğrenmemiz lazım. O sorunu anlamamız lazım. Günlük hayatta böyle değil mi? İki insan tartışıyor. Onların aralarındaki tartışmayı, kırgınlığı gidermek için ne yapmak lazım? Neden tartıştıklarını, sorunun temelini bulmak lazım değil mi? Ondan sonra yardımcı olmak lazım. İşte matematik de böyledir. Bir sorunu çözmek istiyorsan öncelikle sorunu anlaman lazım. O soruyu anladıktan sonra emin olun çözümü çok basit bir şekilde arkadaşlar. Bir diğer aşamamız arkadaşlar matematiği nasıl yapmalıyız sorusuna arkadaşlar motivasyon ve sabır çok önemlidir. Motive edeceksin kendini. Nasıl motive edeceksin? Ben yapabilirim. Bak yapar mıyım değil. Yapar mıyım dediğin anda kararsızlığa düşün. Ben yapacağım. Yapabilirim. Benim de aklım var, gözüm var, kulağım var, değil mi? Dilim var, elim var, kolum var. Diğer insanlar yapabiliyorsa, yapabilen insanlar var ise ben de yapabilirim. Benim onlardan bir eksiğim yok ki.
Onlar da matematik öğrenerek, bilerek doğmadı. Ben de bilerek doğmadım. Onlar da sonradan öğrendi. Ben de öğrenebilirim demek. Emin olun öğrenebilirsiniz. Kendinizi motive edin arkadaşlar. Hayallerinizi düşünerek, kendinizi hayal ettiğiniz yerlerde görerek böyle kendinizi motive edici şeyler yapın. Emin olun motive olduktan sonra devamı gelecektir. Ama sadece motive yetmiyor. Sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Ekinimizi ektik. Biçmek için bile 6-7 ay bekliyoruz yani hayatın kendisinde. Burada da bize neyi gösteriyor? Sabırlı olmamız gerektiğini. Ektiğimiz bir şeyin verimini almak için beklemek zorundayız. Matematik de böyledir. Bugün hemen çalıştım da 50'de 50, %100 yapayım olmuyor arkadaşlar. Bunlar aşama aşama, basamak basamak ilerler. Sen temelini sağlam aldıkça, ilerledikçe ne olacak? Gelişimin sağlanacaktır. Bu yüzden arkadaşlar biraz sabırlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ama süreklilik olacak, vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçtiğimiz anda kaybederiz arkadaşlar. Çünkü biz vazgeçersek kimse bizim yerimize devam etmeyecek arkadaşlar. Bu yüzden sabırlı bir şekilde verimli olarak, düzenli ve tertipli olarak problem çözme ve uygulama yaparak arkadaşlar motivasyon vererek kendimize ve sabırlı bir şekilde verim almanın sonucunu bekleyerek arkadaşlar çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Peki bir sonraki konu, neden matematik yapamıyoruz? Yani neden biz matematik yapamıyoruz? Bu tip bir algı var değil mi insanlarda? Matematik zor. Matematik kafa karıştırıcı. Matematik çok yetenek ve zeka ister gibisinden. İnanın arkadaşlar, matematiğin zorluğu belki de diğer derslerden daha kolaydır. Matematik belki de bir Türkçeden, bir coğrafyadan, bir biyolojiden daha kolaydır. Neden? Çünkü matematikte sonuçlar nettir. Türkçe'de sonuçlar net olmayabilir değil mi? İki şık arasında kalıyorsun. Acaba bu mu bu mu diye. Ama matematikte öyle bir şey yok arkadaşlar. Matematiğin cevabı nettir. Sen işlem yapıyorsun, net bir cevap çıkıyor karşısına. O yüzden matematik aslında diğer derslere göre daha kolaydır. Biz sadece korkularımız, bakın ilk aşama değindim bile, korkularımız, korktuğumuz için yapamıyoruz. Matematikten korkuyoruz. Niye? Karmaşık bir problem geliyor. Oo, bakıyorsun integral sorusu vermiş. U çarpı V eşittir integral içerisinde V çarpı du gibi tarzı bir tane kısmı integrasyon sorusu gelmiş. Karma karışık. Allah, ben bunu nasıl yapacağım diyorsun. Korkuyorsun. Ben bunu yapamam diyorsun. Matematikten korkuyorsun. Korkmayacaksın. O karmaşık soruları arkadaşlar parçalara bölmek lazım. Parçalara böldüğümüz zaman parça parça yapacağız. Sonra parçaları birleştirmek kolay oluyor. Matematik korkumuzu yenmemiz lazım. Korkumuzu yenmek için de arkadaşlar motivasyon önemliydi değil mi?
Motivasyon, nasıl matematik yapabilirim sorusuna bir cevaptı motivasyon ve sabır. Bu yüzden motivasyon, kendimizi motive edeceğiz arkadaşlar ve korkmayacağız. Emin olun, korkumuzu yendiğimiz anda başlamış oluruz. İnsan korktuğu bir şeye başlamaz arkadaşlar. Matematikten korkarsan matematiğe başlayamazsın. Korkunu yeneceksin. Ben yapacağım diyeceksin. Korkularının üstüne yürüyeceksin. O matematik korkunu yendikten sonra kendine olan güvenin artacak arkadaşlar. Güven artarsa kararlı bir şekilde ve azimli bir şekilde çalışmaya başlayacaksın. Bakın ezan üstüne <laughs> okundu bu dediğimin. Gerçekten korkularınızı yendiğiniz zaman emin olun çok başarılı bir seviyeye kadar gelebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ikinci aşamamız, matematiği neden yapamıyoruz? Eksik temel bilgilerimiz var arkadaşlar. Örnek veriyorum, matematiğin temelinde temel kavramlar, sayılar değil mi? Rasyonel, üslü, köklü fark etmiyor. Bu sayılar var. Oran orantı matematiğin temellerini oluşturur. Cebirsel ifadeler bilinmeyenler üzerinde çünkü çok çalışacağız matematikte. Temelini oluşturur. Şimdi ben size söyleyeyim. Cebirsel ifadeleri tam anlayamayan bir öğrencinin, tam üzerine gitmeyen bir öğrencinin bir karmaşık problemi çözebilme şansı var mı? Yok tabii ki. İşte bu öğrenci ne diyor? Aa diyor, cebirsel ifadelerden bir soru geliyor diyor. Ama denklem çözme problemlerinden veyahut bir polinomdan veyahut bir integraldan diyor. 10-15 soru geliyor diyor. Ben diyor bir soruya çalışacağım ama diyor 10-15 soruya çalışayım. Ama bilmelisin ki senin o 15 soruyu yapabilmen için senin o bir soru çıkan konuyu bilmen lazım. Çünkü o çok soru çıkan konunun temelini oluşturuyor. Sen onu bilmediğin zaman eksikliğin oluyor temelde. Temel eksik ise sen üst katları yapamazsın değil mi? Bir bina düşün. Temeldeki kolonlar eksikse üst katları taşıyabilir mi? Taşıyamaz. Bina çöker. O yüzden arkadaşlar bizim üst konuları sağlam tutmamız için temel konuları, eksik bilgilerimizi gidermemiz lazım. Bu yüzden arkadaşlar eksik temel bilgilerimiz olduğu için de biz matematiği başaramıyor olabiliriz. Ve çok önemli bir noktaya geliyorum arkadaşlar. Neden matematik yapamıyor sorusuna yüzde insanların, matematik yapamayan insanların %70'inin nedeni arkadaşlar ezbercilik oynuyorlar. Matematikte ezbercilik olmaz arkadaşlar. Aa neydi? Kısmi integrasyon. Uçurtmamı vurmasınlar, vuranları durdurun tarzı ezbere formüller yazarlar. Bir de böyle süslerler insanların hoşuna gitsin diye. Ezberlemeyin arkadaşlar. Bir formülü ezberlemek yerine o formülün nereden türediğini bilmek önemlidir. O formül nasıl geliyor? O formül nasıl oluştu? Neye dayanarak oluştu? O formülün yapısını öğrendiğimiz zaman biz zaten kendimiz o formülü öğretiriz. Örnek veriyorum. Tanjant x. Trigonometride nedir mesela? Sinüs bölü kosinüs. Tamam da sen onu sinüs bölü kosinüs olarak ezberleme.
Neden sinüs bölü kosinüs olduğunu öğren. Ya da nasıl sinüs bölü kosinüs öğren. Mesela bir soruda geliyoruz, bir dik üçgen veriyor değil mi? Dik üçgende nedir mesela? Şöyle bir şey geliyor. Karşı bölü komşu. Ha, karşı bölü komşu nedir? Karşı A olsun, komşu B olsun. Karşı bölü komşu A bölü B'dir. E ama iyi de hocam. Demin de dediniz ki tanjant sinüs bölü kosinüs. E sadece karşı sinüs oluyor mu? Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs diyeceksiniz. E ama burada da karşı bölü komşu. Evet işte mantık oradan geliyor arkadaşlar. Tam mantık oradan geliyor. Karşı bölü hipotenüs sinüsümüzdür. Komşu bölü hipotenüs ise kosinüsümüzdür. Karşı bölü hipotenüs bölü komşu bölü hipotenüs yaptığınız zaman arkadaşlar hipotenüsler birbirini götürür. Karşı bölü komşu eşittir tanjant olur. İşte bu şekil formüllerin nereden geldiğini öğrenmeye çalışın. Emin olun siz onları öğrendiğiniz zaman zaten formülleri kendiniz yazabilirsiniz. Hiç ezberlemenize gerek yok. Bu yüzden ezbere dayalı yapmayın. Yorum dayalı bir formülü yorumlayın arkadaşlar. Matematik neyin nereden geldiğini yorumlayın. Formülü kendiniz öğretirsiniz. Bu yüzden ezberlemeye hiç gerek yok arkadaşlar. Bir diğer neden arkadaşlar, neden yapamamıza neden olacak bir cevap ise arkadaşlar sabırsızlık ve hemen sonucu beklemek arkadaşlar. Aa, ben bugün çalıştım, hemen sonuç alayım. Öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İyi o zaman ben bugün arpa ektim, hemen yarın biçeyim. Olmaz. Sabırlı olmam lazım benim değil mi? Ben bugün ektiysem sabredeceğim yani. 6 ay 7 ay sabredeceğim. Matematikte böyledir. Basamak basamak ilerlersiniz arkadaşlar. Sabırlı olmanız lazım. Bugün çalıştım temel kavramlara. Ben hemen yarın bu konuyu full yapayım. Olmuyor. Senin o ekini sulaman lazım değil mi? Bir ekin ektik. Mesela diyelim ki pancar ektik. O pancarı ne yapıyorsun? Sürekli suluyorsun. İşte bu sulama mantığı da pancardaki sulamada matematikteki tekrar oluyor arkadaşlar. Temel kavramları bir defa çalıştın, yarın tekrar edeceğim, bir hafta sonra tekrar edeceğim, bir ay sonra tekrar edeceğim. Yani bu tekrarla tamamen öğrenene kadar, tamamen başarıyı elde edene kadar sürekli tekrar etmen lazım arkadaşlar. Bu sulama dediğiniz şey zaten tamamen artık olgunlaştığı zaman verilerin, emin ol başarıya zaten kendin gidiyorsun. Sadece sabırsızlık olmasın, hemen sonucu olmaz matematikte. Basamak basamak sabırlı bir şekilde çalışmaya devam edelim. Zamanla zaten başarıya ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi son olarak arkadaşlar matematik öğrenmenin ana ilkelerine geçelim arkadaşlar. Ana ilkelerimiz nelerdir arkadaşlar? Temel bilgiler üzerinde durmak arkadaşlar. Temel bilgiler üzerinde çok durmamız lazım arkadaşlar. Niye? Çünkü bizim o temel dediğimiz bilgiler en üst düzeydeki konuları temelini oluşturuyor. Temeli en sağlam atmamız gereken şey temel arkadaşlar. Temel üzerinde çok durmamız lazım. Tekrar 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 etmemiz lazım. İlk konular. Oran orantı matematiğin temelini oluşturur arkadaşlar. Cebirsel ifadeler arkadaşlar. Yani denklem ve eşitlik matematiğin temelini oluşturur arkadaşlar. Rasyonel sayılar, problemler de özellikle temel oluşturur arkadaşlar. Üslü sayılar bir temeldir. Kareköklü sayılar yine Temel oluşturabilecek bir konu. Ondan sonra sayılar, bölünebilme kuralları, bunlar matematiğin temelleri arkadaşlar. Bizim bu konular üzerinde çokça durmamız lazım kesinlikle. Es geçtiğimiz zaman bir yerde eksiklik olunca ona bağlı tüm zincir kulplarda eksiklik oluşacak. Bizim geride temel konularda eksiklik bırakmamamız lazım arkadaşlar. Eksiklik bırakmamamız için ne yapmamız lazım? İşte o da ana ilkelerden ikincisi arkadaşlar, farklı kaynaklardan çalışmak. Tek bir kaynaktan çalışmak hatadır arkadaşlar. Bugün beni dinlediniz. Yarın A kişisini, öbür gün B kişisini, sonra C kişisini dinleyin arkadaşlar. Benim atladığım yer olabilir, benim gözümden kaçan yer olabilir. Benim o an aklıma gelmeyen bir detay olabilir, farklı bir kişinin aklına gelebilen detay olabilir. Bu yüzden arkadaşlar farklı kaynaklardan çalışıyoruz. Tek bir kaynağa bağlı kalmıyoruz. Benim bilmediğimi başkası bilebilir. Başkasının bilmediğini ben bilebilirim. Yani bu ne demek? Bizim eksiklerimizi gidermek için arkadaşlar farklı kaynaklardan çalışmamız gerekir arkadaşlar. Bir sonraki aşamamız ise arkadaşlar sürekli ve pratik çalışma olacaktır. Yani matematiksel becerileri geliştirmek için soru çözme pratiği önemlidir arkadaşlar. Bol bol soru çözeceğiz değil mi? Matematikte konuyu bilmek yetmiyor. Bunu pratiğe dökmek lazım arkadaşlar. Pratik nedir? Uygulamadır. Uygulama nedir matematikte? Soru çözümüdür arkadaşlar. Bol bol soru çözeceğiz yani. Vazgeçmeden, pes etmeden. Emin olun yanlış yaptığınız zaman hiç vazgeçmeyin. Uzun bir denklem sorusu geldi. Bir denklem kurma problemi. Çözüyorsun, çözüyorsun, çözüyorsun. Baktığın yanlış yaptığın yol, baktın ki sonuca çıkmıyor, yanlış, geri dönüyorsun. Ama neyi öğreniyorsun orada? O yolun yanlış olduğunu öğreniyorsun. Bir daha o yanlış yola girmiyorsun. Doğruya bir adım daha yaklaşmış olursun. Şimdi sen gittiğin yolun yanlış olduğunu öğrendin. Ne oldu? Yanlış yollardan birini öğrendin, onu sildin artık. Ne oldu bu da? Doğruya daha kısa sürede ulaşacağın anlamına geliyor. Yani bundan sonraki çözümde doğruya daha kısa sürede ulaşırsın. Doğruya bir adım yaklaştın demektir. Bu yüzden yanlış yaptığımız zaman, yanlış yollardan gittiğimiz zaman arkadaşlar korkmuyoruz. Çünkü bu yanlışlarımız bizi doğrulara bir adım daha yaklaştırıyor. Yanlışlarımıza o gözle bakıyoruz ve sabırlı, düzenli bir şekilde arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. En önemli nokta arkadaşlar temel ilkelerde, matematik öğrenmenin temel ilkelerinde güven çok önemli. Kendine güveneceksin. Çünkü güvenmeden başarı elde etmen imkansız arkadaşlar. Kendine güvendiğin zaman emin ol çok büyük başarılar elde edebilirsin. Niye? Ben kendime güveniyorum. Ben yapabilirim dediğin anda ne yapıyor? Ne oluyor arkadaşlar? Hemen çalışmaya başlıyorsun. Kararlısın çünkü kendine güveniyorsun. Kararlı olan bir insan ne yapıyor? Azim gösteriyor. Azim nedir? Süreklilik, kararlılık. Peki azim gösteren bir insan kararlı olursa bu ne oluyor arkadaşlar? Başarıya götürüyor. O zaman ne olacağız? Kendimize güveneceğiz arkadaşlar. Bakın başarının anahtarı azimdir. Yani sürekli çalışmak. Azim kararlılıktan doğar.
Tamam mı? Bak, başarının anahtarı azimdir. Azim ise kararlılıktan doğar. Kararlı olmak için arkadaşlar kendine güvenmek zorundasın. Yani ilk adımımız kendine güvenmekle başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden sizler de arkadaşlar kendinize güvenin, emin olun, kararlı olun, başarılı olacağınıza inanın. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Umarım bu konuşmalarım da işinize yarar. Matematikte bir dönüm noktası olur sizin için. Sizler de çalışmaya başlar ve kararlı, azimli bir şekilde arkadaşlar başarıya doğru adım adım ilerlersiniz arkadaşlar. Şimdi kafanıza takılan bir şey olursa, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa ya da anlamadığınız, sormak istediğiniz, kafanızda bir soru işareti yaratan herhangi bir nokta var ise lütfen yorumlarda yazmayı ihmal etmeyin. Elimden geldikçe yorumlara cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.